Aleyna'ya tekrar yaptıracağız. Aleyna seviyor okumayı zaten Allah'tan.
Evet hocam. Okurum, ne olacak?
<laughs> Evet ya, bak iyi ki söylediniz. Evet. O zaman Aleyna ile başlayalım. Ee, güzel okuyordu Aleyna zaten maşallah. Billur gibi. Ee, mega perakendeciliğin yükselişiyle başlayalım Aleyna'cığım.
Tamam hocam. Ee, mega perakende <laughs> nazar mı değdirdiniz?
Evet, maşallah dediğimiz üç gün yaşıyor zaten.
<laughs> Mega perakendecilerin yükselişi. Dikey pazarlama sistemleri, şirket birleşimleri ve devir almalar yoluyla ortaya mega perakendeciler çıkmaktadır. Süper bilgi sistemleri ve satın alma güçleri yoluyla bu dev perakendeciler üreti- üreticilere en uygun perakende karmasını ve hizmetleri en uygun fiyatla sunmaktadır. Şirket birleşimleri, birleşimleri ve devir almalar yoluyla ortaya çıkan mega perakendecileri ile sektörde yoğunlaşmalar da gözlenmektedir. Yoğunlaşma şirket birleşmeleri veya devir almalar yoluyla sektör, sektördeki rakiplerin sayısının azalması anlamına gelmektedir. Hızlı tüketim malları perakendeciliğinde yoğunlaşma oranları Avrupa ülkeleriyle karşılaştırıldığında hala düşüktür. En büyük perakendecinin toplam pazar payı İsveç'te yüzde doksan bir, İngiltere'de yüzde altmış sekiz, Almanya'da yüzde altmış yedi, Fransa'da yüzde altmış beş, Macaristan'da yüzde elli ve İtalya'da yüzde yirmi iken Türkiye'de yüzde on dörttür. Türkiye'de organize perakende içinde C R dört yoğunlaşma oranı ise yüzde otuz ikidir.
Evet. Şimdi e, mesela İsveç'te yüzde doksan bir diyor. Yani en büyük dört perakendecinin pazar payı İsveç'te yüzde doksan birmiş. Arkadaşlar aslında bu kadar büyük firmaların pazardan bu kadar büyük oranlar alıyor olması e, tüketici için çok iyi bir şey değil. Çünkü içeride ne kadar çok firma varsa rekabet o kadar yüksektir. E, var olan firmaların pazarın çoğunu domine etmiyor olması her zaman firmaların fiyat ve kalite konusunda kendini geliştirmesi gerektiği izlenimini doğurur. Yani Türkiye'de yüzde on dört olması aslında kötü bir şey değil. Demek ki Türkiye'de çok fazla e, bu anlamda mağaza var. Çok fazla rakip var ve kendilerini sürekli geliştirmek zorundalar. Peki bu tarz birleşmelerden bahsetti mesela Aleyna. Bu birleşmelerle ilgili yakın zamanda Türkiye'de aklınıza gelen e, bir örnek var mı? Hadi bir örnek verelim ve bu örnek sınav sorusu olsun.
Bu kadar büyük perakende mağazaların özellikle gıdada, gıda ile ilgili olanların içinde çok uzak olmamakla beraber e, çok büyük bir birleşme oldu Türkiye'de.
Hocam şey gibi mi yani, anladım mı bilmiyorum da Getir, Getir market, Getir restoranlarla birleşti.
Nasıl?
Öyle bir şey mi oluyor?
Yok. Getir Market, Getir
Şey mi hocam? Kipa şeyle birleşti.
Kipa neyle birleşti?
Migros'la. Onu mu?
Aynen, evet. Evet, aynen öyle. Şu anda Türkiye'deki en büyük birleşmelerden bir tanesi bu. Düşünsenize. Şimdi A yüz bir ile BİM birleşse ne olur? Şu anda deli gibi birbirleriyle rekabet içindeler değil mi A yüz bir ile BİM? Birleşseler peki rekabet ederler mi? Rekabet etmeye gerek kalır mı?
Hayır.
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 Kalmaz değil mi? Evet, aynen. Ee, Türkiye'deki şu anda da bu perakende sektöründe en büyük birleşmelerden bir tanesi yakın zamandaki arkadaşlar. Evet, Migros Kipa'ları satın aldı. Ve kaç tane Kipa mağazası var? Ve Kipa'lar genelde çok büyük mağazalar. Düşünün ki bir günde o imzanın atıldığı ertesi günü Migros pazar payını belki de iki katına çıkarttı değil mi sektörde? Ee, o yüzden yakın zamanda ülkemizdeki en büyük birleşmelerden bir tanesi bu. Sınavda çıkarsa aklınızın bir köşesinde bulunsun. Evet. Aleyna'dan sonra kim geliyormuş? Buket. Hadi bakalım Buket.
Nereye okuyacağım hocam?
Allah seni kahretmesin.
Perakendecilerde güç dengesiyle başlıyor kankacığım.
Aynen.
Peki.
Uyuyor mu kız?
Hocam uyumuyorum da yeni uyandım da kendime gelemedim.
Sanki, sanki yataktan bizimle konuşuyorsun gibi geldi bana.
Evet hocam.
Al işte bak. Al işte. Geçen ne oldu biliyor musunuz? Neyse bunu kaydı kapatınca dersin sonunda anlatırım. Bana hatırlatın, anlatacağım size bir şey. Evet Buket.
Mega perakendecilerin güç dengesi üreticilerin peraken, perakendecilere doğru kaymaktadır. Hatta az çok sayıda perakendeci çok geniş tüketici kitlelerine ulaşabilmektedir. Milyon dolarlarla ifade edilen yıllık ciroları milyonlara ulaşan müşteri sayıları ile mega perakendecilerin dağıtım kanalına ulaştıkları güç konum nedeniyle tüketicilere çok uygun fiyatlarla ürünler sunabilmekte ve önemli tasarruf, tasarruflar sağlayabilmektedirler.
Kanaldaki dengenin te- tedarikçinin tedarikçiden perakendeciye doğru kayması çok ülkede hükümetleri kanaldaki kanat, katılımcıları davranışlarını düzenleme yönünde girişimlere yönet, girişimlere yönetebilmektedir. Bu, ne, bu düzenlemeyle tedarikçi ile pe- te, perakendeci arasında yapılan iş anlaşmaları, kredi ödeme günleri yarar, yararlanan indirim türleri, perakendecilerin maliyetinin altında ürünleri satması gibi konu, konuları kapsamaktadır. Ülkemizde bu konuda rekabet kurumu ilgilenmektedir. Re, Rekabet Kurumu tarafından yayınlanan en son hızlı tüketim malları nihai rapor, raporunda bu konulara detaylı bir şekilde yer verilmektedir.
Evet. Rekabet nokta gov nokta tr bu internet adresinden Rekabet Kurumu e, hızlı tüketim malları perakendeci sektör incelemesi ile ilgili bilgilere ulaşabiliyoruz. Buket, aniden soru soracağım bak, uyuma.
Kalktım hocam, artık uyumam.
Kameraları açın diyeceğim. Aniden kameraları açın.
Yok hocam, onu demeyin.
<laughs> Neden? O kadar da değil diyorsun yani.
Evet hocam, lütfen.
Tamam tamam. Evet Hanifeciğim.
Mağaz, mağazasız perakendeciliğin hızla büyümesi. Günümüz tüketicilerin çoğu şimdilerde offline çevrim dışı perakendecilik denilen mağazalardan alışveriş yapmaktadır. Ancak teknolojik gelişmeler tüketicileri online perakendecilerden alışveriş yapmaya yöneltmektedir. Mağazasız alışveriş yöntemleri giderek çeşitlenmektedir. Bunlar arasında televizyondan, telefondan, mobil telefonlardan, posta yoluyla sipariş vermeden, internet yoluyla alışveriş yapmaya kadar uzanan birçok mağazasız ortaya çıkmıştır. Bu tür mağazasız kanallarla rekabet edebilmek için bazı perakendeciler çoklu kanal olarak nitelendirebileceğimiz yola başvurmaktadırlar. Çoklu kanallar hem mağazalı perakendecilik hem de mobil perakendecilik ve e-perakendecilik yoluyla tüketim pazarından daha fazla pay almaya çalışmaktadır. A B D'de ilk beş yüz online perakende sitesinin yüzde elli sekizi çok kanallı perakendecilerden oluşmaktadır. Biraz önce belirtildiği gibi çoklu kanal perakendeciliği hem online hem de offline perakendecilikten oluşmaktadır. Son yıllarda sıkça adını duymaya baş-, başladığımız Morhipo, Trendyol gibi online mağazalar aynı zamanda bildiğimiz mağazalı perakendecilerin online uygulamalarıdır. Örneğin Markafoni beş milyonu aşkın kullanıcıların olduğunu ve bunun yüzde yetmişinin kadın olduğunu belirtmektedir. Benzer şekilde ülkemizde birçok büyük ölçekli gıda perakendeci, perakendecisinin de sanal marketleri mevcuttur. Sonuçta online ve offline perakende satış kanallarını etkin bir şekilde bir arada kullanmayı başaran perakendecilerin hem satışları hem de pazar payları artmaktadır.
Evet, şimdi şöyle düşünün. Mesela Trendyol dediğiniz yer aslında e, birçok kişinin Trendyol'da mağazası var mesela. İşte Cem Yalçın'ın Kırklareli'de e, bir sokakta bir yerde bir mağazası var. Aynı zamanda Trendyol'da da mağazası var. Ama şöyle bir şey var. Şimdi sokakta Kırklareli'nin işte bir caddesinde var olan mağazanın atıyorum iki bin lira kirası var. İki kişi çalıştırıyorsunuz. E, üç bin, üç bin, altı bin lira sigortalarıyla beraber sekiz bin lira masrafı var. iki bin de kira vardı, on bin lira. E bir beş bin lira da hayatını devam ettirebilmesi için Cem Yalçın'a lazım desek on beş bin lira. Yani on beş bin lira her ay e, para kazanmak zorunda. on beş bin lira para kazanmak için en az elli bin lira ciro yapmak zorunda o işletme. Şimdi aynı mağazayı Trendyol'a açıyor Cem Yalçın. Trendyol diyor ki satışlarının yüzde onunu alırım sadece. Şimdi hangisi daha mantıklı geliyor? Hanife?
Trendyol daha mantıklı geliyor.
Değil mi? Bir tanesinde satsan da satmasan da zaten on bin lira aylık giderle başlıyorsun. Trendyol'a mağaza açıyorsun. Satarsan sattığının yüzde onunu veriyorsun. Hiç satamazsan hiçbir şey vermiyorsun mesela. O yüzden mutlaka firmalar oralarda da bir şansını deniyor. Yani kesin yapabilecek diye bir şey yok. Trendyol'da tutmayabilir de. Hani mesela benim Kırklareli'de bildiğim adam e, boya satıyor sanayide. Oto yıkama işi yapıyor sanayide. Ama aynı boyaları gitti gidiyor'a da koymuş. Gitti gidiyor nokta com'a. Ve diyor ki hocam diyor piyasalar durgunlaşmadan önce, şu ekonomi biraz daralmadan önce normal dükkanda sattığımdan daha fazlasını diyordu şeyde satıyor. Yurt içi kargo ile anlaşma yapmış adam artık. O kadar çok ürün gönderiyor çünkü. Ama o yüzden işte A B D'de ne diyor? İlk beş yüz online perakende sitesinin yüzde elli sekizi çok kanallı perakendeciler. Yani hem mağazaları var hem sanaldalar. Yani sadece sanaldan yürümek de risk. Çünkü e, bilinirliği arttırmak için ya da işte onların nakliyesiyle uğraşmak için bile var olan bir mağazayı kullanmak daha efektif aslında. Yani düşünün ki ilk beş yüz online perakende mağazasının yüzde elli sekizinin normal mağazası da var aslında. Hele de şu dönemde sanal mağazacılık ya da işte online satış patladı arkadaşlar. Çünkü birincisi insanlar evden çıkmak istemiyorlar.
Evden çıksa bile pandemiden dolayı bir hava alıp tekrar evine dönmek istiyor. Yani evden çıkış sebebi alışveriş değil artık insanların. Hani İmran işte kalkıyor, çayını kahvesini içiyor, işte makyajını yapıyor, giyiniyor, dışarı çıkıyor ama normalde İmran bunları eskiden bir iki mağaza dolaşayım, bir Defacto'ya bakayım, bir L C Waikiki'ye bakayım, bir Koton'a bakayım diye çıkıyordu belki de. Şimdi sadece canı sıkıldı, bir hava alayım diye çıkıyor. Diğer alışverişlerini sağlığı ve güvenliği için internetten yapmaya çalışıyor. O yüzden de şu anda kargolar, kargoların teslimat süreleri, bankaların internette uyguladıkları işte kampanyalar, her şey arttı. Niye? Çünkü online perakendecilik ciddi anlamda arttı. Ee, ve bayanlar bu sektörü çok iyi kullanıyorlardı. Bu süreçte erkek müşteri sayısı da arttı arkadaşlar. Çünkü bayan müşteri zaten kullanıyordu aslına bakarsanız yani. Ama bu süreçte erkekler de bu neymiş ya bu kadar hani online satış, işte internetten alıyoruz biz, daha kolay konuşmaları. Erkek e, satın alma alışkanlıklarını da değiştirdi aslında. Evet, yeşil perakendecilik. Evet İmrancığım. Bakalım yeşil perakendecilik neymiş?
Günümüz perakendecilerinin çevreye duyarlı uygulamaları giderek artmaktadır. Perakendeciler çevreye duyarlı mağazalar inşa etmekle başlayan ve tasarımı, dekoru, kullandıkları malzemeleri, faaliyetleri, tedarikçileri, ürünleri, promosyonları ile, ile akla gelebilecek her alanda çevreci olma yönünde girişimlerde bulunmaktadırlar. Özellikle büyük ölçekli perakendeciler çevreye duyarlı tedarikçileri tercih etmekte veya çevreye daha az zarar vermeleri yönünde teşvik etmektedirler. Perakendecilik faaliyetlerinde daha az enerji ve su tüketerek daha az karbon salınımı ve geri dönüşülebilir ürünlerin kullanımı ile mümkün olduğu kadar çevreye az zarar vermeye çalışmaktadırlar. Bazı perakendeciler yeşil perakende mağazaları inşa ederek bu konuda hassasiyetlerini göstermeye çalışmaktadırlar. Bir binanın yeşil olabilmesi için bazı kriterleri taşıması gerekmektedir. Bu kriterler tasarım, arazi kullanımı, su kullanımı, enerji kullanımı, sağlık ve konfor, malzeme ve kaynak kullanımı, işletme ve bakım gibi unsurlardan oluşmaktadır.
Şimdi yeşil perakendeciliğin hem e, gerçekten doğaya, çevreye çok büyük katkısı var. Hem e, bu tarz e, oluşumları, bu tarz hareketleri destekleyen bir müşteri portföyü oluşturabiliyorlar. E, bir de buna benzer uygulamaları yeri geldiğinde tanıtım faaliyetlerinde rahatlıkla kullanıp e, insanların ilgisini çekip e, tanıtım malzemesi olarak çok güzel kullanılabilen bir özellik haline getirebiliyorlar arkadaşlar.
Ee, işte bir internet sitesi var mesela. D J Mekmua diye. Bu internet sitesinden e, Arasta dergisinin Ekoratiyel köşesinden yeşillik uygulamalar ile ilgili gelişmeleri takip edebilirsiniz. Örneğin Haziran iki bin on sayısında yeşil mekan konusunda ilginç öneriler sunulmakta. Evet, devamını kimden alıyoruz bakalım? İmran vardı. Şevval'cim. Evet canım.
Bu italik yazıdan devam ediyorum değil mi hocam? Diğer sayfa.
Evet evet aynen. Aynen.
Daha daha da ötesinde son yıllarda yeşil çatılardan bahsedilmektedir. Büyük perakende mağazaların çatısını yukarıdan hiç gördünüz mü? Bu mağazaların veya alışveriş merkezlerinin çatısı ya beton veya ya da çakıl taşı kaplı. E, oysa son yıllarda yeşil çatı uygulamalarından sıkça bahsedilmeye başladı. Yeşil çatı uygulamalarının çok fazla yararı var. Bunlar arasında bahçe fonksiyonu görmesi, yağmur suyu emmesi ve şehir şebekesine daha az yük getirmesi, ısı yalıtma sağla, yalıtımı sağlaması, yüksek ses emme özelliğine sahip olması, hava kirliliğini önlemesi sayılabilir. Bazı alışveriş merkezleri çevreci özellikleriyle farklılaşma sağlamaya çalışmakta. Örneğin Ümraniye'de bulunan Meydan Alışveriş Merkezi otuz bin metrekarelik bir uygulama ile dünyanın en büyük yeşil çatı e, alanlarından birine sahip.
Evet. Devam et, bitirelim.
Perakendeciler faaliyetlerinde çevreyi korumaya yönelik çabalarda bulundukları gibi sattıkları ürünler ile de çevreye daha az zarar vermeye çalışmaktadırlar. Bu konuda bazı perakendeciler doğaya kolayca çözülebilir ambalajları veya poşetleri tercih ederken bazıları çevreye zarar vermeyen ambalajları tercih etmektedir.
Evet, bu özellikle işte poşetten şeye geçme olayı çok e, popüler yeni dönemde. E, kağıt poşet mi diyelim, kağıt torba mı diyelim, ne diyelim artık adına. Ama e, satın aldığımız ürünleri taşıma açısından ne kadar sağlıklı, ben onu bir türlü kafamda oturtamıyorum. Yani bir bir poşette taşıyacağınız ürünün kilosuyla, ağırlığıyla kağıt torbada taşıyabileceğiniz ürünün kilosu ve ağırlığı ne kadar gerçekçi olabilir? Yani tek kriter çevreye duyarlı olmak için mi yapmak mantıklı mı, onu da bir tartışmak lazım. Ama çevrecilik anlayışı tabii teknolojinin de geliş, gelişmesiyle beraber hani tamamen çözünen olmasa bile en az zarar vereni kullanmaya çalışıyorlar. Bu da iyi bir şey. Sonuçta bu çevre e, bundan önceki yıllarda atıyorum annemize babamıza, şimdi bize, bizden sonraki nesillerde çocuklarımıza, onların çocuklarına daha uzun yıllar ihtiyacımız olan bir çevre ve e, Tahrip ettiğimiz kadar hızlı geri dönüşemiyor. Yani bir ağacı kesmeniz ya da bir ağacın yok olması ne kadar sürüyor? Fakat o ağacın fidandan yetişip o hale gelmesi ne kadar sürüyor? Onu düşününce bile tahrip ettiğimiz kadar hızlı geri dönüşü olmayan bir şey olduğu için çevre duyarlılığı daha duyarlı olmamız lazım. Çevreye daha duyarlı hareket ediyor olmamız lazım. Şimdi Aleyna da artık uykusu gelmişti diyeceğim ama Aleyna interneti zaten kopuyordu galiba, gitmiş. O zaman Buket'le devam ediyoruz.
Hocam nerede kaldık?
Ananın gözünde kaldık. Buket uyuyor mu kız?
Sayfa otuz dört.
Yok hocam, bu sefer kahvaltı yapıyorum.
Seni var ya, seni kıracağım kafana. Evet. otuz dördüncü slaytın en üstündeyiz. Yani evet, otuz dördün en üstündeyiz Buket'ciğim.
Tamam hocam. Bu konudaki ilginç bir girişim olan Bronze Lines, hocam onun adını okuyamıyorum.
Brothers Line Austin.
Bronze Line Ice'in Texas'ta Amerika'daki ambalaj malzemesi kullanılmayan bir sıfır atık marketi olan in, in
Tamam. Tamam. Ona, onu açtı. Tamam.
tamam. Açmak için hazırlıkları tamamlamak üzeredir. Müşteri markette, markette satılan yerel ve organik üretim kuru gıdadan, gıdadan süt ürünlerine, şaraptan ev temizlik maddelerine kadar ürünleri içine içine doldurmuş, götürmek için yanlarına kendi kaplarını, kaplarını getirecek. Tüketicilerin böyle bu böyle bir uygulamaya ne kadar istekli olacaklarını ve perakendecilerin başarısının zaman gösterecek. Büyük ölçekli perakendecileri, tedarikçileri ve lojistik işletmeleriyle ile işbirliği yaparak sürdürülebilir. Ürünler veya ambalaj yoluyla dağıtım sistemleri oluşturmaya çalışmaktadır. Örneğin, Walmart yeşil etiket uygulaması ile, ile dünya üzerindeki yüz, yüz bin tüketicinin bir anda harekete geçirmiştir. Bu uygulama tüm mağazalarında satılan iğneden ipliğe her ürünün ham madde aşamasında rafa gelinceye dek geçirdiği süreci yakın takip altına alan yeşil etikettir. Yeşil etiketli ürünler doğaya daha az karbon salınımı bırakan, çevreye daha az zarar veren, geri dönüşümle dönüşebilir veya geri dönüşümü ürünlerdir. Dönüşümlü ürünlerdir.
ve etik ürün konularında on beş soruluk bir anket göndermiştir. Tedarikçiler bu soruları yanıtlarken hem kendi eksiklerini hem de Walmart'ın olmasını gerekli gördüğü şartları da gözden geçmek, geçirmektedirler. Tedarikçilerin, tedarikçilerin alınan yanıtlardan elde edilen, elde edilen, elde elden edilen, elde edilen veriler ürünlere iliştirilen yeşil etiketli tüketici sunulmaktadırlar, sunulmaktadır.
Evet, yeşil etiket uygulaması yapmış. Bazı ürünlerinde ürünün üretiminden son tüketiciye gitmesine kadar e, en fazla çevreye duyarlı ürünleri üretmiş. Burada tabii şimdi Amerika'da ya da işte dünyanın başka ülkelerinde yeşil etiket olabilir. Ee, bunun tüm dünyaya yayılamamasının belki de en büyük sebeplerinden bir tanesi ekonomik sebepler olabilir arkadaşlar. Bu tarz ürünlerin üretimi daha maliyetli olabilir. Daha maliyetli üretildikleri için perakende satış fiyatları daha yüksek olabilir. Şimdi mesela işte Hanife'ye bir soru soralım. İmran'a bir soru soralım ikisine. Ee, işte bir ürün alacaksınız. O ürün atıyorum iki yüz T L. İhtiyacınız var ama mutlaka alacaksınız. Yeşil etiketli aynı ürünün yeşil, yeşil etiketlisi var. üç yüz T L ya da iki yüz elli T L. Hangisini alırsınız?
Ben yeşil etiketsiz olanı alırım yani.
Kaç para?
Ben de yeşil etiketsiz oluyorum.
iki yüz T L olanı.
Yani iki yüz T L olan alırsınız değil mi?
iki yüz falan.
Yani bu burada e, biraz alım gücüyle aslında da bu konular biraz alakalı. Peki soruyu şöyle sorsam iki yüz T L, e, evet iki yüz T L olan yeşil etiketsiz, iki yüz elli ya da üç yüz T L olan da yeşil etiketli. Sizin de ortalama ayda on beş bin T L geliriniz var. Hangisini alırsınız?
Bu sefer yeşil etiketliyi alırım.
Değil mi? Ne kadar kolay aslında bu sorunun cevabı. Yani e, sizin alım gücünüz, sizin ekonomik gücünüz buna müsaitse aslında yönelme biraz da olabiliyor. Yani e, bu sadece tek başına ben çevreyi koruyacağım hırsıyla çok olabilecek de bir şey değil. E, yeşil etiketli ürünleri neden satın almalıyız? İşleyelim, ondan sonra bu haftalık bitiririz. Büyük ölçekli perakendecilerin uluslar, uluslararasılaşmalarını haftaya devam ederiz. Evet, kimde sıra bakalım. Buketli kahvaltısını yaparken arada böldük. Kusura bakma Buketçim. Evet Hanife.
Perakendeciler günümüzde geçmişe göre çevreye daha duyarlı olmak zorundalar. Çünkü tüketiciler bu konuda daha bilinçli ve mağazaların da çevreye duyarlı olmaları yönünde beklentileri içindedirler.
Bu konuda kimi perakendeciler çevre korumaya yönelik girişimlere destek vererek, kimileri bizzat çevreye duyarlı faaliyette bulunarak, kimileri yeşil etiketli ürünler satarak yeşil perakendeciler grubunda yer almaya çalışmaktalar. Örneğin Forum Alışveriş Merkezleri küresel ısınmaya karşı duyarlı, duyarlılığını otuz bir Mart akşamı V F I'nin Dünya Saati uygulamasına katılarak tüm dünyayla aynı anda sekiz buçuk ve dokuz buçuk saatler arasında ışıklarını kapatmıştır. Yeşil perakendecilik sadece binaların, faaliyetlerin çevreye duyarlı olmanın da ötesinde yeşil ürünlerin satılmasıyla da ilgilidir. Avrupalı perakendeciler tüketici tercihlerindeki gelişmeleri takip ederek mevcut perakende kanallarında gittikçe daha fazla miktar ve çeşitli organik ürünü raflarında bulundurmakta ve bunun yanı sıra sadece organik ürün satan ya yeni perakende mağazalar açmaktadır. Geçtiğimiz yıllarda organik ürünlere, özellikle de gıda ürünlerine olan ilginin sonucu Türkiye'de de organik ürün üretiminde önemli bir yükseliş başlamış ve bu ürünlerin satışını yapan butik mağazalarda ciddi bir artış olmuştur. Organik perakende ma- pazarının büyük firmaları Anadolu'da bayilik verme yoluyla büyümeye devam ederken, organize gıda perakendecileri organik ürünleri raflarında ayırdıkları yeri büyütmeye başladı. Yeşil ürün denince aklımıza ilk olarak gıda ürünleri gelmektedir. Oysa tüketiciler günümüzde konfeksiyon ürünlerinde yeşil ürünler talep etmeye başlamışlardır. Yeşil perakendecilik uygulamalarının çeşitli yararları vardır. Bunların başında çevre dostu ürünleri satın al- almak isteyen tüketicileri çeker. Ambalajlama, elektrik, su ve benzeri maliyetleri düşer. Belki de hepsinden önemlisi de rakiplerine karşı bir farklılaşma aracı olabilir.
Evet, farkındaysanız son cümle yeşil perakendecilik uygulamalarının çeşitli yararları vardır. Bunların başında çevre dostu ürünleri satın almak isteyen tüketicileri çeker. Gerçekten e, öyle bir müşteri portföyü var arkadaşlar. Gerçekten e, yeşil, yani çevre dostu artık anlamına geliyor. Yani ya yeşili görünce Yeşilay geliyor aklımıza ya da çevre dostu olduğu geliyor. Evet, bu anlamda böyle bir müşteri portföyü oluşturuyor. Ama dediğim gibi uygulanabilirliği işte bölgesel olarak değişebiliyor. E, tabii ki de kesinlikle çevre dostu her şeye sahip çıkmamız gerekiyor. Ekonomik ölçüler el verdiği sürece. Çünkü bu dünya hepimize ait. Görüyorsunuz ki mevsimler değişiyor. Küresel ısınma, e, kışın kışı yaşayamıyoruz. Yazın yaş- yazı aşırı derecede ısınarak yaşayabiliyoruz. O yüzden hepimizin çevreye sahip çıkması gerekiyor. O konuda hemfikiriz. E, bu haftalık bitirelim. Kaydı da kapatayım. Zaten yarım saat sonra e, tekrar beraberiz.